Bir daha, bir daha. Evet.
İşte. Evet, evet, evet.
<laughs> İşte.
Hadi. Evet, başardım.
İşte budur.
Hadi. Evet.
Evet.
Aferin Gwen. Son seviyeye gelebildik. Sıra sende Miles.
Yuhu! Orada olduğunuzu biliyorum örümcek ekibi. Beni iyi dinleyin.
Green Goblin. Şehirdeki bütün oyunlara girmiş olmalı.
Bu kötü her zaman numara peşinde.
Parkınızdan başlayarak bütün şehri baştan aşağı bal kabağı bombamla turuncuya boyayacağım. Elimde bal kabağı dolu bir sürü numaram var. Hadi beni durdurun. <laughs>
Ah ne yani, yeşil bir kötü mü?
Şehri kabağa dönüştürmesine izin veremeyiz. Hadi çocuklar, giyinelim ve sallanalım.
Peter, Gwen, Miles, hadi cesur dostlar. Hünerleri sergilerler. Bilim ve zekayla onlar hep kafa kafaya dururlar. Cesurca Spidey'nin günü kurtarma vakti. Spidey! Ghost Spider! Spin!
İşte orada, planöründe.
3 deyince. 1, 2, 3. Hadi ağlar, hadi.
Evet.
Evet. <laughs> Evet.
<laughs> İşte minnak minnoş örümcek ekibi. Sizi bir güzel tuzağıma düşürdüm. Beni durduramayacaksınız. <laughs>
Aa, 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 aa. Spidey ekibini durdurmanın bu kadar kolay olduğunu mu sandın?
Olamaz. Etrafı bombalama vakti geldi.
Bugün olmaz.
Bu kadar yeter Gobi. Numara çantanı hemen bana ver.
Hayatta vermem.
Pekala, güzelce sorduk.
Hayır, Goblin planörüm.
İşte budur Ghost Spider. Sıra sende Spin.
Tamam.
Oyun bitti Gobi. Spidey ekibi yine kazandı.
Evet!
Yaşasın Spidey ekibi!